Kardeşim, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız kardeşim? Öncelikle Eskişehir Yerel'e çok teşekkür ediyorum bu güzel röportaj için. Eskişehir son 15 yıldır hiçbir şekilde hizmet görmedi. Tamamen algı ve reklam üzerine oluşturulan bir Eskişehir var. Eskişehir'de trafik felç, Eskişehir'de imar sorunu çığ gibi büyümüş durumda, altyapı sorunu, su sorunu ve daha birçok sorun. Bildiğimiz, bilmediğimiz, bize gelen, bize gelmeyen. Eskişehir tamamen sorunlar yumağı haline dönüşmüş durumda. Bundan kaynaklı bütün Eskişehir'de artık bir değişim talebi var. Ve bu değişim talebine bu dönemde bu değişim talebine öncülük yapacak samimiyete, vizyona, projelere sahip biri var. O biri gençliğin abisi. O biri Eskişehir sevdalısı. O biri mahallelerin, sokakların bildiği biri. O biri Nebi Hatipoğlu. Bizler de gençler olarak Nebi Hatipoğlu ismiyle beraber sahaya indiği günden beraber biz onunla birlikte hareket etmekteyiz ve onun başarılı olabilmesi için bu değişim yürüyüşünün zaferle sonuçlanması için bizler de elimizden geleni yapıyoruz. Bu yaptıklarımızdan biri de bir seçim ofisi açmak oldu ve bu seçim ofisine gençler geliyor, gönül dostlarımız geliyor. Hep birlikte bu değişim yürüyüşünün zaferle sonuçlanması için fikirler üretiyoruz ve bu fikirleri pratikte de sahada yansıtıyoruz. İnşallah 1 Nisan'da değişim yürüyüşü zaferle sonuçlanacak. İnşallah 1 Nisan'da hizmet kazanacak ve hizmet siyaseti kazanacak, heykel siyaseti kaybedecek ve inşallah 1 Nisan Eskişehir'in hizmetle tanışmasının miadı olacak. Çok teşekkür ediyorum sizlere de bu güzel röportajdan dolayı ve bütün gönül dostlarımıza ve bütün Eskişehir'e selam yolluyoruz. İnşallah hep birlikte kazanacağız.
Ya aslında tansiyon falan böyle düşük yükseldi.